Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane uygulama göstereceğim ya arkadaşlar.
Yazıların çok küçük olmasından dolayı
Evet arkadaşlar, yazı tipi boyutunu nasıl büyütebilirsiniz, nasıl küçültebilirsiniz, nasıl biçimlendirebilirsiniz, onları göstereceğiz arkadaşlar.
daha iyi.
Önce telefonunu açacaksınız. Ondan sonra buradan ayarlara gireceksiniz. Erişebilirlik var şurada. Ona basacaksınız. Ondan sonra görünebilirlik gelişimleri basacaksınız. Burada siz zaten görebileceksiniz arkadaşlar. Sizin istediğiniz bir düzeltme yeri falan ol- olursa buradan başlıkları yazıyor zaten, onlara basarsınız. Renk düzeltme var.
Buradan düzeltme istediği bütün ayarları hepsini sırayla.
Tuş şekilleri, rengi tersine çevirme, renk, büyüteç penceresi, büyütme, büyük fare. Yazı tipi boyutuna geçelim arkadaşlar, bizim şurada gördüğünüz gibi. En sonunda yazı tipi boyutu var. Ona basıyorsunuz arkadaşlar.
Sizinkisi küçükmüş galiba.
Evet arkadaşlar, bu normal yazı tipi boyutu gördüğünüz gibi. Ben şuraya, şuradan şuraya tıklattım. Ve burası büyüdü. İkisini aynı anda alalım.
Daha da büyütebiliyor muyuz?
Evet şöyle.
Mesela bazen geliyor.
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben burada.
Bir de tekrar yapar mısınız?
Bak arkadaşlar, çok küçük yaptım gördüğünüz gibi. Şöyle. Normali bu arkadaşlar. Ben normalde kullanıyorum.
Biraz daha büyütelim onu büyüklerimiz için isterseniz. Şimdi bu uygulamayı yaptıktan sonra gelen mesajları nasıl okuyabiliriz? Büyük olarak okuyabilir miyiz?
Evet, büyük, büyük olarak okuyabilirsiniz.
Bakalım WhatsApp mesajlarına.
Klavyeniz.
Büyütsene.
Büyüteyim mi? Tamam arkadaşlar. Büyüttük.
Tamam, buradan çıkalım. Şeye girelim. Normal bir yazı bulalım, okuyalım. Google'a girelim mesela.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulamalar büyümüş. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu uygulamalar büyük ya. Biz küçültelim şimdi. Bu ekrana girip bakalım. Norm, çok, çok küçültelim arkadaşlar ve girelim. Gördüğünüz gibi hepsi çok küçük oldu.
Evet.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.